Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Demirhan Ertuğrul için sürpriz yapmıştı. Şimdi Ertuğrul da Demirhan'a yemek hazırlıyor. Makarna yapıyor burada. Biz suyunu kaynattık. Hazırlanıyor. Evet, hadi karıştır bakalım teyzeciğim.
Tamam.
Karıştır makarnamızı pişsin.
Ama buraya koy, karıştırayım.
Orada mı karıştırabilirsin?
Evet.
Oraya uzanamıyor musun? Bir dene bakalım. Aferin sana. Nasıl, güzel oluyor mu Ertuğrul?
Olmuyor.
Olmuyor mu? <laughs> Tamam, o zaman bırakalım makarna burada pişsin, sonra onu yiyelim, tamam mı?
Ama buraya koy, buraya.
Oraya mı koy? Ama oraya koyarsak sana çok yakın olur. O sıcak. Sana zarar verebilir teyzeciğim.
Yapma.
Evet, hadi kaşığı bıraksan bu pişince biz yiyelim onu. Aferin sana.
Bir daha.
<laughs> Hadi yap bakalım. Tamam. Koy bakalım kaşığı.
Şimdi koyayım.
Aferin sana.
Çiçektim.
Arkadaşlar şimdi makarnamız pişti. Biz şimdi hep birlikte makarna ve yoğurt yiyoruz. Demirhan ye bakayım bir tane, nasıl yiyorsun? Bakayım nasıl yiyorsun? Ye bakalım bir tane. Ye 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 ye.
Dur. Tamam, şuraya alalım da.
Al, aferin anneciğim, dökme.
Hamile teyze
Aferin sana. Ece nasıl yiyor bakayım?
ben kırmızı
Ece de yiyor. Aferin Ece'ye.
fil aldım.
Ay.
Kırmızı fil aldım.
Kırmızı fil mi aldın teyzeciğim?
Renkli bir de.
Hadi ye bakalım şimdi onu.
Renkli.
Çok tatlıymış değil mi? Aferin size. Çok tatlıymış.
Ben tavşan alacağım. Ben tavşan aldım.
Evet. Çok güzelmiş.
Ama anne ben tavşan.
Anneciğim üfle. Üfle Demirhan. Üfle üfle üfle. Ay güzel mi? Aferin anneciğim sana.
Bu da sıcak.
Bakayım teyzeciğim. Üfle bakalım. Üfle. Üfle Ertuğrul. Ece sen de üflüyor musun?
Ben çok arıyorum ya, o yüzden sıcak oluyor.
Aferin kızıma. <laughs> Aferin Ertuğrul'a.
Anne sıcak oluyor.
Çok aldığın için mi sıcak oluyor? Aferin anneciğim, ye hadi.
Ben de zaten aldım bak.
<laughs> Aferin size.
Şuradaki al.
Arkadaşlar Demirhan masada oturuyor. Büyüklerin masasında. Ece kendi mama sandalyesinde oturuyor. Annesi ona yemek yediriyor. Ertuğrul da kendi mama sandalyesinde oturuyor. Lezzetli mi çocuklar? Beğendiniz mi?
Evet.
Aferin. Bakayım Demirhan da beğenmiş mi? Beğendin mi Demirhan?
Evet.
Aferin size.
Peki önce kim bitirecek tabaklarını?
Hamide teyze oraya baksana.
Nereye bakayım?
Ben oraya.
Buraya mı?
Evet.
Ne var orada?
Küre.
Küre mi var?
Malzeme onu bana.
Ne o?
Bardak.
Bardak mı?
Evet.
Ben görmedim ki onu.
Bak orada.
Demirhan neyi istiyor Ertuğrul?
Şunu istiyorsun.
Ece al al al.
Bunu istiyorsun değil mi?
Onu mu istiyorsun?
Aa.
Neyi?
Bunu mu? Kapındakinin bardağı istiyor.
Ha, şu mor bardağı istiyor galiba anneciğim.
Yani.
Gördün mü?
Hı.
Ver şunu da yedireyim.
<laughs> Ay bakalım Ece nasıl yiyor bakalım. Güzel mi teyzeciğim? Güzel. Ye bakayım bir tane. Al çatalını. Çatalını al. Hadi ye bakalım bir tane. <gasps> Üfledin mi? Şimdi ye bakalım. Aferin sana. Aferin Ece'ye. Bakayım Ertuğrul nasıl yiyor? Ama Demirhan bırakmış galiba tabağını. Hadi Demirhan da yesin.
Ama ben şunu alacaktım.
Tamam al bakalım.
Şunun aynısından vardı ya bir tane daha.
Onu da buluruz şimdi anneciğim.
Ana.